Merhaba Ecrin. Merhaba, benimle oyun oynar mısın Ecrin? Erva, benimle de oyun oynar mısın?
Evet.
Ben çok istiyorum sizinle oyun oynamak. Oturabilir miyim yanınıza? Oturayım mı?
Evet.
Tamam, oturuyorum.
Telefonu.
Sırtımı şuraya koyayım.
Telefonu.
Çok yoruldum. Aa, telefonum çaldı. Aç bakayım telefonu kimmiş? Alo.
Alo.
Kiminle görüşüyorum?
Ben Beyda. <laughs>
<laughs> Beyda kim kız? Bu bebek kimin? Aa, bir tane bebek varmış. Kel oğlan.
O benim bebeğim.
Bu kel oğlan. Bunun kafası niye kel? Senin kafan niye kel? Senin kafan niye kel?
Uyu.
Niye kel bunun kafası? Başka ne oyuncaklarınız var?
E e e.
Bakayım. Bu ne ya? Bu ne?
Uyu uyu.
Bunun göbeği nerede?
Uyu uyu.
Uyuyor mu?
Evet.
Bakayım. Uyumuş bebek. Piş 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 piş. Yatıralım onu. Uyusun. Abla ama bana da oyuncak verin lütfen. Bana neden oyuncak vermiyorsunuz?
Al.
Aa, bak bu bebeği ben çok sevdim. Saçları çok güzel. Keşke benim de saçlarım böyle olsaydı. Neden saçını hiç taramıyorsunuz bu bebeğin?
Ayakkabını giy. Ama
Neyse biraz kalkayım. Oturmaktan sıkıldım. Hmm, yürüyeyim biraz.
hayır.
Tıt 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 tıt.
Yürüme. Bu sana
Beraber oynayalım ama.
Evet.
Ecrin, sen ne yapıyorsun burada? Serva ile oynuyor musun? Benim üstüm çok güzel değil mi? Annem bana yeni aldı. Ama ağzımda yara çıkmış bak. Küçük bir yara var.
Bakayım.
Bak. Gözlerim de solmuş. Aa, saçlarım da hep diklenmiş baksana.
Neden?
Annem saçımı hiç taramıyor.
Yaran neden olmuş?
İzin vermiyorum taramasına.
Yaran neden olmuş?
Bilmiyorum. Korktum galiba.
Ha?
Korktum galiba. Telefonda böyle korkutucu şeyler izledim galiba, ondan oldu. Çok telefon izlemeyin, tamam mı? Gözünüz ağrır yoksa. Bak benim gözlerim mahvoldu. Rengi gitti. Bak bir tanesi mavi, diğerinin rengi yok. Gördünüz mü?
Bakayım.
İzlemeyin sakın. Çok tehlikeli. Sen ne yapıyorsun? Ayakkabımı giydiriyorsun Erva abla.
Evet.
Erva abla.
Ne?
O benim ayakkabımdı ama. O benim bebeğimin ayakkabısıydı. Neden aldın? Ecrin abla.
Oynayacağım.
Erva benim ayakkabımı aldı. Benim bebeğimin ayakkabısını aldı. Neden aldı? Ona söyler misin geri versin? Ecrin abla konuşsana Ecrin abla. Neden konuşmuyorsun?
Utanmış, utanmış. Utanmış.
Neden konuşmuyor Ecrin abla?
Utanmış.
Utanıyor mu acaba?
Evet.
Ecrin abla senin kuzenin mi? Ha?
Kuzeninim.
Kuzenin mi?
Evet.
Ben de senin kuzenin olabilir miyim Erva abla?
Evet. Ayakkabını.
Lütfen Erva abla.
Evet.
Beni seviyor musun Erva abla?
Ben de seni seviyorum. Dur sana bir öpücük atayım. Ecin ablaya da atayım. Tamam, şimdi Ecin ablayı öpeyim. Ecin ablayı da öptüm. Ecin abla beni öper misin? Öp lütfen Ecin abla, lütfen beni öp. <laughs> Abla dışarıda çok güneş vardı. Ben de şapka attım böyle. Ama şapkam kafamda durmuyor. Sürekli aşağı iniyor, yukarı iniyor, yukarı çıkıyor. Hiç sevmedim.
Ayakkabıma giydireyim.
Sadece elbiseme uygun olduğu için taktım.
Ayakkabıma giydireceğim.
Ama o ayakkabılar
Giy.